Funny Barbarian'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem ve bugün sizlerle Mini Carnival oynuyoruz. Evet, ilk bölümümüz. Arkadaşlar, öncelikle soracak olursanız Mini Carnival nedir? Yanlış açtım. Mini Carnival birçok oyundan oluşan bir RPG oyunu. Dur, yani devam edelim. The Hunger'ı açtım, yani Hunger Games'in bildiğiniz versiyonu. Arkadaşlar, her şey şapkalıyı şeyde usta diye görmeyin Hunger'da. Çünkü şapkalar gerçekten çok ucuz. Şu şapkalarda. Sünger Bob. Sünger Bob. Birazdan başlarız çünkü 8 kişi olduk. Biraz bakalım. Şu tipi beğenmedim. Şu tipi de. Tu mama. <laughs> Anlamıyorum. Açıkça söyleyeyim, anlamıyorum. Meteor üstümüzden geçti. Yatıyor matıyor. Anlamıyorum. Arkadaşlar, öncelikle en basit taktiği yapacağım. Direkt görünmez olup ortadan bir şey alıp hemen çıkacağım. Alabileceğim bir şey. Heh. Olmadı. Beni gördü. Elinde silah. Tehlikeli. Gitmeliyim. Oh, tamam. Tek atması lazım. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. İntihar etti. Neyse, şanslıydık. İntihar etti adam. Ama mayın bulduk. Arkadaşlar, mayını ne yapacağız? Hop. Adamları peşimize takıp mayınlayabiliriz. Şu anda 3 kişi kaldık. Oho ho ho ho. He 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 he. Bu da mavi. Hava atış açsam görürler mi? Aa, beni olamaya gelirler. Durun bir deneyelim.
Dersi de hazırlıklı olalım. Hazırlıklı olalım. Hazırız, gelirlerse öldürürüz. Ama gelsinler yeter ki. En az canlı da benim ha. Sünger Bob'u bulduk. Orada yine mayınlar var. Canım azalıyor. Neyse arkadaşlar, üçüncü olarak yerimizi aldık. Şimdi diğer oyunumuza geçelim hemen. Ha bu arada arkadaşlar neden Funny B koyduğumu söyleyeyim. Barbarian sığmadı. O yüzden F Barbarian'ı da koyabilirdim ama bilmiyorum yani, bu daha mantıklı geldi. O zaman. Şöyle. Arkadaşlar arkasındaki silahlı kişiye güvenebilirsiniz bu oyunda. Çünkü onun arkasında silah olduğu için şey yani oyunu biliyordur. What? Ve bizim buradaki kimse neredeyse oyunu bilmiyor sanırım. Umarım ezilmeyiz. Şuradan hemen bir Deadpool'u öldürelim. Öldürdük. Ama birbirimizi. Mantıklı olarak arkadaşlar büyük ihtimal kaybedeceğiz. Çünkü cidden oyunu benim dışımda herhalde kimse bilmiyor. Ben de o kadar iyi değilim yani. Açık konuşmak gerekirse ama yine de biliyorum yani. Az çok tecrübeliyiz. Oh, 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 çok kötü korktum. Yapma be. Ya bunu bana yapma. Ben de onu öldürmüşüm. Yine. Çok garip. Arkadaşlar bu çok garip cidden yani. Yani.
Şu anda bizim takımdaki en iyi skoru çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü zaten kazanmak için elimizden bir şey gelmiyor. Adamlar pro. Neredesin he? Ve böylelikle bir tane adamı daha yok ettik. Yani bir tane daha yok ettik. Buradan böyle alırsak yenebiliriz. Ölmeseydik yenerdik. Neyse, en azından iyi bir skorum var. Şu an en fazla öldüren benim. Eminim. Aha, adam geldi. Dur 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 dur. Öldürebilir. 10, 9, 8, 7, 5. Bakalım en iyi skoru kim yapmış? Belli. <laughs> 4 kişi öldürdük. Neyse arkadaşlar, büyük ihtimalle sıradaki oyunumuzda Crazy Rockets. Ondan sonra videoyu bitiririm. Crazy Rockets mi parkur mu? Crazy Rockets. Karnında Nyan Cat mi var? Yanlışlıkla elim kaydı. Bundan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi hadi, aldım ben aldım. Şimdi klasik. Arkadaşlar yeni bir oyuncuyu kandırmanın en kolay yolu şudur. Altındaki bazukanın altındaki şeyi bloğu kırın. O direkt kanar.
Sanır ki onu alamam. Oysa ki alırsa direkt ölmeden ışınlanıyor. Öyle bir olay var. Dur. Hadi. Tehlikeli. Ya yapma bunu. Yapma ya. Yapma. Arkadaşlar yenme şansım yoktu. Oraya atlamam lazımdı ancak. O yüzden maalesef ki atlamak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın.